Anneciğim anne hiç şey yapma. O şey o e, beni iş yerinden arayacaklar. Görüntülü onunla alakalı bir şey.
Bayram sabahı.
İşte acil bir durum oldu. Ben Alaçatı resmi bastırttım buna. Onlar da beni Alaçatı'da biliyor iş yerindekiler, onunla alakalı.
Burası Alaçatı diye.
Anne ben onun farkındayım ama işte onlar beni Alaçatı'da biliyor.
Sen neden iş yerindekileri Alaçatı'da olacağım bayramda dedi?
Çünkü iş ya ofiste herkes o gün böyle havalı havalı işte ben Kaş'tayım, ben Datça'dayım, ben bilmem ne deyince ben de Sivas'tayım diyemedim, öyle Alaçatı'da olacağım dedim.
Sen Sivas'tan utanıyor musun Pınar? Sen niye bizi inkar ediyorsun yavrum?
Anneciğim ne alakası var?
Biz sana ne ettik Pınar? Ha yavrum biz sana ne ettik? Yemedik yedirdik, içmedik içirdik, giymedik giydirdik. Seni İstanbullarda okuttuk. Sen niye bizi inkar ediyorsun? Kusura bakma yavrum, biz İzmirli değiliz, Sivaslıyız ama dürüst insanlarız <laughs> yavrum biz, tamam mı? Bizim bizim kıymetimizi ölünce anlarsın sen, tamam mı? Mezarımızın başında böyle taşa da kafan ağlarsın.
Anne, anne çocuk geldi ofise ondan öyle dedim.
Yeni çocuk mu? Kim?
Kudret.
Fotoğraf var mı?
Ay tut şunu anne.
Göster bakayım. Abo yakışıklıymış kız.
Çok.
Pınar kendini ağırdan sat. Misal arada açma.
Allah aşkına. Arıyor.
Açma.
Açmam lazım anne, işle alakalı. Alo. <laughs> Merhaba Kudret. Merhaba. Ya iyi bayramlar sana da. <laughs> O, on beş dakika içinde tabii ki. Tabii ki uygunum. Tabii tabii biz konuştuk ya zaten. Hazırım ben, tamam. Oldu, gör, görüşürüz hadi bay bay. Anne benim on beş dakikam var hazırlanmak için ya.
Kız bana bak. Burada telefon iyi çekiyor. Düzeneyi buraya kur, biz de bir saate geliriz. Buradan hayvanı kesip geliriz.
Ben zaten işim çok az. Telefonunu versene anne.
Ne yapacaksın telefon?
Lazım lazım.
Dikkat et bak, düşürme.
Tamam tamam hadi anne. Hadi beni idare et.
Pınar.
He?
Gözüm üstünde bak.
Tamam anne ya.
Ağırdan saat.
Ya on, tamam ya, taktik veriyor bana işim.
Bu çok yakışıklı çocuk. Hadi inşallah.